Herkese merhabalar. Nisan ayında yengeç burçlarını neler bekliyor onlardan bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. Ee, ve gün gün bahsedeceğim. Ee, şimdi bir Nisan'da Güneş sizin kariyer evinizde ve e, orada Jüpiter, Merkür ve Şiron var ve ikinci evinizden, para evinizden olumlu açıda. Siz bir Nisan itibariyle kariyerle ilgili hedeflerinizi, maddi hedeflerinizi gerçekleştirebileceğiniz, amaçlarınıza ulaşabileceğiniz, kariyer hayatınızdan belki de güzel el, gelir elde edebileceğiniz fırsatlarınız olacak e, denilebilir. on birinci evinizde Kuzey Ay düğümü, Uranüs ve Venüs var. E, Evet, bugün e, aydan bir Nisan'da belki sosyal medya ile ilgili işlerinizde, sosyal gelirlerinizle ilgili e, maddi sıkışıklık yaşayabilirsiniz veya onlarla e, sosyal çevrenizle ilgili arkadaşlıklarınızla belki sıkışıklıklar yaşayabilirsiniz ama yine de Güneş'in e, sizin kariyer evinizde olmuş olması hedeflerinizi gerçekleştirdiğiniz bir zaman dilimi diyebiliriz. Mars sizin e, birinci evinizde e, hayatınıza bir insan girmiş olabilir, bu kadın veya erkek, ama e, erkek karakterinde, yani e, güçlü ve aksiyonlu bir insan girmiş olabilir veya yeni bir girişim başlatmış olabilirsiniz ve bu da sizin hedeflerinizi gerçekleştirmek için ne kadar ay zorlasa da ikinci para evinizden e, sizin hedeflerinizi, sosyal hedeflerinizi gerçekleştirebileceğiniz ya da sosyal gelirlerinizle ilgili hedeflerinizi gerçekleştirebileceğiniz, sosyal gelirler elde edebileceğiniz bir gündem olacak arkadaşlar. Plüto sizin sekizinci evinizde ortaklı gelirlerinizi, miras gündemlerinizi, eş gelirlerinizi dönüştürmek için burada. Evet, bir Nisan'da biraz sıkışık duruyor ama ayın hareketleriyle birlikte bu da ne kadar sıkışık olsa da dönem dönemde size fırsatlar verecektir. Satürn sizin dokuzuncu evinizde. Mars'tan ve ay düğümlerinden olumlu açıda olduğu için arkadaşlar sizin uzaklarla ilgili, sosyal medya ile ilgili, yayıncılıkla ilgili E, aksiyonlarınızı çok güzel gerçekleştirdiğiniz ve fayda alacağınız bir dönem. Ben her e, videomda hemen hemen söylemeye çalışıyorum. Satürn'ün balık geçişi yükselen yengeçlere çok e, olumlu gelecektir. Yayıncılık yapmakla ilgili, sosyal işlerle ilgili, uzaklara gitmekle ilgili, uzaklara yayın yapmakla ilgili, üniversitelerle ilgili, akademisyenlikle ilgili çok güzel fırsatlar verecek bu iki buçuk yıllık dönemde. Yani sizin için olumlu bir dönem diyebiliriz. Evet, iki Nisan'a geldiğimizde ise ay e, yine ikinci evinizde e, Merkür'le olumlu açıda kariyer evinizden. Yine e, iki Nisan'da bir e, kariyerinizi ilgilendiren bir anlaşma yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizi maddi gelir olarak geri dönecektir. Bu da sizin oldukça için oldukça güzel bir gün. üç Nisan'a geçtiğimiz zaman ay üçüncü evinizde kardeşleriniz, yakın çevreniz, sosyal çevrenizle birlikte E, hedeflerinizi gerçekleştireceğiniz, e, analiz yapabileceğiniz, parasal gündemlerinizle ilgili e, analizler yapıp e, hedeflerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir gündem yaşayacaksınız denilebilir. Uranüs'ten ve Venüs'ten olumlu açıda olduğu için ya bu size daha çok böyle e, sosyal işlerden gelir elde etmekle ilgili, yakın çevrenizin desteğiyle gelir elde etmekle ilgili fırsatlar verebilir. E, Bu konuya dikkat ederseniz sizin için iyi olacaktır. dört Nisan'a geçecek olursak Ay hala Başak'ta, Venüs'le özellikle çok güzel açıda arkadaşlar. Venüs'le güzel açıda olmuş olması, bu arada tabii e, Merkür de on birinci evinize girdi. Burada daha çok yine anlaşmayla ilgili Plüto'yla da olumlu açıda. Yani dört Nisan yengeç, yükselen yengeçler için oldukça verimli bir gün. Çünkü Plüto'yla da olumlu açıda olduğu için belki e, yine gelir elde etmekle ilgili ortaklı gelirlerden e, bahsediyor olabilir hayatınızda. E, bunlardan gelir elde etmekle ilgili çok hızlı gündemler olacaktır. dört Nisan oldukça güzel bir gün diyebiliriz. <clears throat> beş Nisan'a gelecek olursak Ay Terazi burcunda, sizin dördüncü evinizde. Evinizde dengeyi bulmak, Plüto'yla da olumlu açıda olduğu için evdeki belki enerjileri dönüştürmek, belki ödemeleriniz var, evle ilgili ev almak, ev verme, satmakla ilgili işleriniz var. Bu konularla ilgili dönüşümsel enerjiler mevcut olacak gökyüzünde. Bu da sizin faydanıza olacaktır arkadaşlar denilebilir. altı Nisan'a geldiğimizde ise altı Nisan'da bir dolunay var. Ee, ve burada sizin dört on aksında oluyor. Bu, bu sizin daha çok aile ile kariyer hayatı arasında bir belki gerilim, belki de bir farkındalık, belki de evden yaptığınız e, bir işiniz varsa bununla ilgili bir farkındalık yaşamaktan bahsediyor olabilir. E, burada e, evet, yaralarınızı sarmak, belki eğitimle ilgili e, yaralarınızı sarmakla ilgili bir gündemden de bahsediyor olabilir. Çünkü burada e, kariyer evinizde Şiron, Güneş ve Jüpiter'in olmuş olması, ayın da karşıdan bakıyor olmuş olması burada bir farkındalık veya bir gerilim de ortaya çıkarabilir. Burada e, yine e, sizin için de e, ev hayatınız ve kariyer hayatınızla ilgili de bazı şeyleri dönüştürmek için fırsat e, yaratabilir. Ama burada evdeki duygusal durumlarınızı ya da evdeki dengenizi kaybetmemeye çalışın. Çünkü burada e, belirsizlik açısı olan, belki de netleşemediğiniz bir açı var. O yüzden bugüne dikkat ederseniz faydalı olur. <clears throat> yedi Nisan'a geldiğimizde ise Ay Akrep Burcu'nda sizin beşinci evinizde çocuklarınızla ilgili güzel gündemler var diyebiliriz. Satürn'den ve Mars'tan olumlu açı alıyor ve Kuzey Ay düğümüyle olumlu açıda sizin çocuklarınızla ilgili, şansla ilgili, borsalarla ilgili, aşk hayatınızla ilgili çok olumlu gündemler var. Burada netleştiğiniz, kararlar verdiğiniz, belki de e, şimdiye kadar fark etmediğiniz en derinlerdeki duygularınızın açığa çıktığı ve burada e, hedefinize kilitlenip bunu da başardığınız bir gün enerjisi var. yedi Nisan sizin için bence çok önemli ve güzel bir gün. Yine sekiz Nisan'da Ay Akrep Burcu'nda, e, Neptün'le olumlu açıda arkadaşlar. Neptün'le olumlu açıda olmuş olması, yine Mars'tan da olumlu açı var. Ee, yine çocuklarınızı ilgilendiren, aşk hayatınızı ilgilendiren, borsayı ilgilendiren e, olumlu gündemler var diyebiliriz. Yine dokuz Nisan'da Ayın Neptün'le olan olumlu açısı devam ediyor. Bugün daha çok e, spiritüel konulara, şifa konularına e, önem verirseniz, E, spiritüel işler özellikle çocuklarınızla ilgili e, olabilir bu gündemler veya aşk hayatınızla ilgili meditasyonlar yapıp dileklerde, dualarda bulunursanız sizin için e, bu geri dönüşü olabilecek önemli e, gündemler verecektir. Çünkü e, Venüs'ün Neptün'le de olumlu açıda o günlerde e, hani ettiğim dualar bana geri dönecektir, aşk olarak dönecektir, ilişki olarak dönecektir, arkadaşlık, dostluk olarak veya çocuğuma katkı olarak döneceğinden emin olabilirsiniz. O yüzden bu enerjiyi kullanırsanız sizin için faydalı olur. on Nisan'a geldiğimizde ise e, Ay Yay burcunda sizin altıncı evinizde günlük rutin hayatınızla ilgili oldukça güzel e, bir şifa enerjisi var. E, Ayın e, Şiron ve Güneşle olumlu açısı e, size kariyer hayatınızla ilgili, günlük rutin hayatınızla ilgili, belki altıncı eviniz yay olduğu için yayıncılık yapmakla ilgili, akademisyenlikle ilgili olumlu fırsatlar verecektir. Burada yaralarınız varsa iş hayatınızla ilgili bunları şifalandıracağınız fırsatlar karşınıza çıkacaktır denilebilir. on bir Nisan'a geldiğimizde Ay hala Yay burcunda, Jüpiter'le e, ve Güneş'le olumlu açıda. Yine günlük rutin hayatınızda e, olumlu gündemler var sizin için denilebilir. Her e, hani kariyerinizi şifalandırdığınız güzel bir gündem denilebilir buraya. on iki Nisan'a geldiğimizde ise Ay Oğlak Burcu'nda sizin yedinci evinizde. Eşinizle, ortağınızla ilgili e, belki e, bir hedefiniz vardı ve bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Çünkü Kuzey Ay düğümüyle on birinci evden olumlu açıda, e, Merkür'le de olumlu açıda. Belki eşinizle ve ortağınızla anlaşma yaptınız ve sosyal e, işlerle ilgili, sosyallikle ilgili bazı gündemleriniz var oldu ve burayı e, olumlu yönde şifalandırdınız. Ama bugün şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ay Mars karşıtlığı yaşıyorsunuz ve bir yedi aksında, yani ilişkiler aksınızda e, siz biraz fevri olabilirsiniz, siz biraz gergin olabilirsiniz. Eşiniz daha duygusal olabilir veya işte Ortağınız biraz duygusal olabilir. Bu konulara dikkat edin ama dediğim gibi yine de olumlu bir enerji de var burada. Sonunda bir anlaşma var. Belki bir dışarı çıkıp yemek yemek bile sizin için iyi gelecek diyebiliriz. Ayrıca on iki Nisan'da, on bir Nisan'da pardon Venüs on ikinci evinize giriyor. on iki Nisan'da da tabii ki burada ve Plüto ile olumlu açıda arkadaşlar. on ikinci evinize girmiş olması Venüs'ün daha çok böyle ya ilişkilere aktaracaksınız ruhunuzu ya paraya aktaracaksınız ve burada dönüşümsel bir enerji var. Bence para olarak gerçekleşecek çünkü Plüto sekizinci evinizde, para evinizde olduğu için, borçlar evi, ortaklı gelirler evinde olduğu için Venüs'le de olumlu açıda olduğundan dolayı siz burada daha çok e, parasal gündemlerle ilgili belki çalışmalar yapabilirsiniz. Belki para çalışması bile yapabilirsiniz. Burada böyle bir enerji aktif olacaktır diyebiliriz. on üç Nisan'a geldiğimizde ise Ay hala Oğlak Burcu'nda, e, Venüs'le olumlu açıda arkadaşlar. Venüs'le olumlu açıda olmuş olması yine tabii Kuzey Ay düğümü ve Uranüs'le de olumlu açıda. Burada hız, belki eşinizle hızlı hareket edebileceğiniz, belki eşinizle birlikte ani kararlar verebileceğiniz, tabii bu partneriniz ve ortaklarınızı da ilgilendirir. Ani kararlar verebileceğiniz, belki size gelir elde ede, getirecek gündemler yaşayabilirsiniz diyebiliriz. on dört Nisan'a geldiğimizde ise Ay Plüto ile sekizinci evinizde kavuşuyor ve Venüs'ten olumlu açı alıyor. Ee, yine burada e, ortaklı gelirler, kredi çekmek, miras gündemleriyle ilgili e, sıkışık olduğunuz gündemleri parayla çözebileceğiniz, ilişkiyle çözebileceğiniz, ruhsal olarak çözebileceğiniz gündemler var olacak. Bu konuda da e, bugün de sizin için güzel bir gün diyebiliriz. on beş Nisan'a geldiğimizde ise Ay Kova seyrine devam ediyor ve Uranüs'te biraz sıkışık açıda arkadaşlar. Uranüs'te sıkışık olmuş olması da sosyal çevrenizde e, belki sosyal gelirlerle ilgili ya da sıkışık olabilirsiniz, gergin olabilirsiniz ya da mücadele etmek zorunda kalıyor olabilirsiniz. Bir anlaşmaya varmak istiyor olabilirsiniz. Çünkü on beş Nisan'da Merkür de Uranüs'e doğru gittiği için ani bir anlaşma için mücadele ediyor olabilirsiniz denilebilir. on altı Nisan'a geldiğimizde ise Ay Satürn'e dokuzuncu evinizde kavuşuyor ve gökyüzünde güzel bir gün var. Bir kere yetenek açısı var. Belki burada uzaklarla ilgili, yayıncılıkla ilgili yeteneklerinizin ortaya çıkacağı, belki hedeflerinizi gerçekleştireceğiniz, sonuca varabileceğiniz olumlu enerjiler mevcut olacaktır diyebiliriz. on yedi Nisan'a geldiğimizde ise Ay Neptün'le kavuşuyor ve sizin birinci evinize çok olumlu açı veriyor. Hayallerimi gerçekleştirdim, önümü göremiyorum. Evet, Ay'ın Neptün'le kavuşmuş olması aslında önümü göremiyorum ama sizin birinci evinize ve Mars'a da olumlu açı verdiği için Hayallerimi gerçekleştirdim, e, yayıncılık hayallerimi gerçekleştirdim, akademisyenlik hayallerimi gerçekleştirdim gibi de okunabilir bu enerji. O yüzden e, yükselen yengeçler için ayın Neptün'le kavuşmuş olması bence olumlu bir gündem. Çünkü Plüto'yla da e, olumlu açıda olduğu için sizin için oldukça dönüşümlü bir enerji olarak gelecektir. on yedi Nisan sizin için bence güzel bir gün enerjisi diyebilirim. on sekiz Nisan'a geldiğimizde ise Ay e, Koç burcuna giriyor. Sizin kariyer evinize girdi. Biraz kariyer hayatınızla ilgili kendinizi duygusal hissedebilirsiniz. Belki geçmişe çok takılıp belki çocuğunuzun veya aşk, geçmiş aşklarınıza kafayı takabileceğiniz, belki de kariyer hayatınızdan veya hedefleriniz noktasında geçmişten e, tanıdığınız insanlarla karşılaşıp kafanızı karıştırabilirsiniz. Burada da e, buna dikkat etmekte fayda var. on dokuz Nisan'a geldiğimizde Ay, Jüpiter, Şiron ve Güneş kavuşumda arkadaşlar. Ee, Bunların kavuşumda olmuş olması sizin kariyer evinizde eğitimlerle ilgili e, biraz sıkışıksınız. E, Kendinizi o gün biraz sıkışık hissediyor olabilirsiniz. Yaralı hissediyor olabilirsiniz. Belki e, gerçekleştirmek istediğiniz bir şey var ve bunun sonucunu alamıyor olabilirsiniz ve bu da sizi gergin hissettiriyor olabilir. Şöyle bir durum da var burada. Kariyer hayatınızla ilgili belki bir karar verdiniz ve artık bir kapanışa doğru gidiyorsunuz ve bir bitiş var hayatınızda e, denilebilir e, burada. Bir sonlanmadan, bir vazgeçişten, bir bitişten, çünkü ay artık kapanan fazla ve bir gün sonra e, bir tutulma var ve yeni ay var. O yüzden burada bir bitişten bahsediyor olabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili belki artık bir şeyi e, yapmamaya veya bir işi bırakıp başka bir işe başlamak gibi bir gündeminiz var olabilir. Buna kanalize olmuş olabilirsiniz. Evet, yirmi Nisan'da e, bir tutulma var arkadaşlar. Sizin aslında tam kariyer evinizin son noktalarında, e, koçun bitiş noktalarında belki de siz kariyer hayatınızda bir gündemi kapatıyorsunuz ve artık belki de sosyal hayata doğru bir geçiş yapıyorsunuz denilebilir. Plüto ile de zorlu açıda olduğu için belki sizi burada dönüştürmek zorunda kalan bir enerjiyle karşı karşıya kalabilirsiniz ama Satürn'ün olumlu açı vermesi sizin yükseleninize burada yine e, otoritenizi zamanla ortaya koyabileceğiniz bir gün diyebiliriz. Evet, biraz zorlu gibi duruyor ama e, bir kapanış bir de başlangıç gibi diyebiliriz. Yani sanki böyle kariyer noktanız bitiyor ve sosyal e, noktanızda kariyer yapmak ya da sosyal gelir elde etmekle ilgili belki gündemlere doğru gidiyorsunuz. Çünkü Kuzey Ay düğümü de sizin on birinci evinizde olduğu için burada belki yeni bir anlaşmaya doğru gidiyor olabilirsiniz. yirmi bir Nisan'a geldiğimizde ise ay hala <clears throat> on birinci evinizde, Merkür'le kavuşumda, Uranüs'le kavuşumda. Ee, siz burada e, Mars'ta da olumlu açıda olduğu için aksiyonlarınızı gerçekleştirmek için e, uğraşıyorsunuz, hareket halindesiniz ama olumlu sonuçlanıyor sizin için. Olumlu enerjiler var diyebiliriz burada. yirmi iki Nisan'a geldiğimizde ise yirmi iki Nisan'da artık ay e, sizin on birinci evinizden on ikinci evinize girmek üzere. Belki de sosyal hayatınızla ilgili, sosyalleşmekle ilgili bazı gündemleri bitirmiş olabilirsiniz. yirmi üç Nisan'a geldiğimizde ise ay on ikinci evinizde Venüs'le kavuşuyor. Siz ruhsal işlerle ilgili ya da spiritüel işlerle ilgili ya da ruhsal anlamda kendinizi belki de ilişkiyle ilgili, parayla ilgili ruhsal anlamda kendinizi dönüştürmek için uğraştığınız bir gündem olabilir yirmi üç Nisan. yirmi dört Nisan'a geldiğimizde ise ay e, yine on ikinci evinizde ve e, Neptün'le olumsuz açıda, biraz kendinizi bugün depresif hissedebilirsiniz ama diğer yandan Venüs de e, Şiron'la olumlu açıda olduğu için hani şifalı, gerginim ama şifalanacağım ya da şifalanmak istiyorum, şifalanmak için uğraşıyorum gibi bir gündeminiz var olabilir. yirmi beş Nisan'a geldiğimizde ise ay birinci evinizde ve Satürn'le olumlu açıda, ay düğümleriyle olumlu açıda arkadaşlar ve Mars'a kavuşuma doğru gidiyor. Yani siz bugün bir gün öncesinde kendinizi depresif hissettiğinizde bir gün sonrasında yani yirmi beş Nisan'da siz artık kendinizi daha güçlenmiş olarak, belki de daha anaç, daha sahip çıkan, belki kendinize sahip çıkan ve yapmak istedikleriniz konusunda netleşmiş biri olarak e, güne uyanabilirsiniz diyebilirim. E, yirmi altı Nisan'a geldiğimde ise Ay Mars'ta kavuşumda, Ayın Mars'ta kavuşumda olmuş olması genelde bunu pek beğenmeyiz arkadaşlar. Stres getirir, gerginlik getirir. Sizin de birinci evinizde aslında yine Jüpiter'den dolayı biraz sıkışık hissediyorsunuz kendinizi. Ee, hani kariyer hayatınızla ilgili kendinizi sıkışık hissediyorsunuz ama e, diğer yandan da Neptün'le olumlu açıda olduğu için belki de hayallerinizi gerçekleştirmek için bu sıkışıklığın üstünden, üstünden gelmek için uğraşıyor olabilirsiniz. Ama sonuç olarak siz bu hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz, bu krizleri dönüştürebileceğiniz potansiyeliniz var olacak arkadaşlar. Yine yirmi yedi Nisan'a geldiğimizde ise Ay Aslan Burcu'nda sizin para evinize giriyor. Yine Neptün'le olumlu açıda olduğu için hedeflerinizi, hayallerinizi gerçekleştirmek için e, Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Evet, ay e, güneşle kare açıda, zorlu bir açıda ama e, yine hayallerimi gerçekleştirmek için, kariyer hayallerimi, yayıncılık hayallerimi gerçekleştirmek için uğraşıyorum ve sonucu gerçekleştiriyorum diyebileceğiniz bir açı var gökyüzünde. yirmi sekiz Nisan'a geldiğimizde ise Ay Şiron'la olumlu açıda, parasal evinizden ve kariyer evinizden olumlu açıda olduğu için siz parasal e, gündemlerinizi şifalandırdığınız olumlu gündemler yaşıyorsunuz. yirmi dokuz Nisan'a geldiğimizde ise bereketinizin arttığı, parayla ilgili özellikle şansınızın, bereketinizin arttığı, kariyerden gelir elde etmekle ilgili, hedeflerinizi gerçekleştirmekle ilgili, bunu kazanca dönüştürmekle ilgili bereketinizin arttığı bir gün diyebiliriz. otuz Nisan'a geldiğimizde ise arkadaşlar, otuz Nisan'da Ay Başak'ta e, ve sizin e, üçüncü evinizde olacak. Yakın çevrenizle birlikte E, olumlu enerjiler, olumlu fırsatlar yakalayabileceğiniz. Ay burada büyüyen fazla olduğu, fazla olduğu için e, Kuzey Ay düğümü, Merkür ve Uranüs'le ve Güneş'le olumlu açıda da e, bulunduğundan dolayı siz burada otuz Nisan'da bazı hedefleriniz var sosyal e, işlerle ilgili. Çünkü sizin bu dönem burası çok dolu. on birinci eviniz çok dolu olduğu için hep buradan geliyor. Sosyal medya ile ilgili, sosyal işlerle ilgili, sosyalleşmekle ilgili çok olumlu fırsatlarınız var. Belki de e, yakın çevrenizdeki durumları analiz ederek e, belki de bir iş başlatıp büyütebileceğiniz fırsatlar olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım Nisan ayınız çok güzel geçer sevgili yengeçler. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Beni beğeniyorsanız dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Eğer benimle de iletişime geçmek istiyorsanız açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Telegram ve Instagram linklerimi, bana oradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Nisan ayınız bereketli ve şanslı geçsin arkadaşlar. Hoşça kalın.